Evet beyler bayanlar, videomu izleyenler, ben de oynamak istiyorum diyenler. Hoş geldiniz efendim. Efendim bugün takip edenleriniz varsa muhtemelen takip ediyorsunuzdur zaten. En son burada savaş yapmıştık. Savaş yapmaya da devam ediyoruz efendim. Çok gümbür gümbür geliyorlar. Bu savunmaları kazanmamız lazım. Saldırıya geçtiğimizde çok daha iyi, çok daha böyle dinç girmemiz lazım. Son savunmaları yapıyoruz gibi. Bir şurada var gibi. Ondan sonrası saldırıya geçeceğiz. Her neyse. Şurada savunacağız ilk olarak. Hemen show back diyelim. Show, ben açmıştım, bir bakmıştım ne var ne yok. Şimdi 10 tane infantry'leri kalmış. Bayağı bombardıman yapmışız ya. O var ya hani şurada bayağı tanklarını böyle iç rahatlatıcı bir bombardıman yapmıştık. Ha. O mahvetti adamları. 13 tane tankı kaldı. 30-40 tane tanktan. Bir tane rekunları kaldı. 10 tane infantry. Tamam, okey. Vehicle kalmış 28 tane. Güzel. Neden güzel? Çünkü efendim bizde tank yok. Biz tank kullanmayacağımız için vehicle'ları fazla işe yaramayacaktır. Tek korktuğum MiG 25 SMT, yani bombardıman uçakları. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ki hava savunmamız var ama bir tane yani. Onu da şöyle bir yere koyarım gibi geliyor. O zaman hemen başlayalım ve ben size dönüş yapayım abi ayarladıktan sonra. Go. Evet beyler, şöyle ki, bir dakika sesi biraz kısayım. Sanki biraz daha iyi gibi. Evet efendim. Lan çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Bir dakika. Evet, sesini kıstım, geldim hemen. Şöyle hallettim yani, sesini hallettim. Her neyse. Şimdi abi şöyle yaptık. Bir tane fob aldım. Bir tane CV aldım. Başka CV'miz yok zaten. Oraya şey yapıyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Diğerini kaybetmiştik. <laughs> Sıkıştırmışlardı şurada. Çok fena. Neyse. İntikamımızı alacağız abi. Şuraya bir tane hava savunma koydum. 4 tane askeri birlik olarak yani bir tane askeri birlik olarak hava savunma koydum. Bir tane bu alanı savunması için buradan bir sürü sup falan getireceğiz çünkü. Onları savunması için bir birlik koydum.
Buraya da abi tam tamına iki tane tam birlik, bir tane yarım birlik şeklinde 3 tane birlik koydum. Askeri birlik. Diğer 3 infantry'mizde hava savunma şeklinde şöyle bir yerleştirme yaptım. Bunları da şöyle Charlie ve Vladivostok, ya şöyle bir koruma yapacağız abi. Şu cephede bir koruma yapacağız. Çünkü geçmelerini istemiyorum. Buradan geçerlerse zaten burayı savunmaya çalışacağız. Hemen para kasmaya başladığımız zaman da buradan bombardımanla burayı halledeceğiz. O zaman hemen let's go abi.
속도를 좀 내라고. 우리 바빠.
Abi şöyle yapalım hemen. Ayarlayalım hemen kim nereye gidecek.
명령대로 하겠습니다. 명령대로 하겠습니다.
Ha, bunlar da anca mı? Benim işime gelir. Benim işime gelir. Ama bu kadar puanlama az ya. Şunu alalım abi. Şu Foxtrot'a hemen gönderelim. Çünkü şimdi bunu buraya gönderdik. Neden? Çünkü buradan puan kasacağız. Gelmiyor yani. Puan gelmiyor. Puan kasıp böyle Aa, bir dakika, bu çok kötü oldu. Adamlar direkt oraya uçmuş. O zaman sen gel abi şöyle. Şuradan gelirlerse diye. Lan! Tamam ya, of. Bir anda ekran gitti, gözünü seveyim ya. Korkuttum ya. Şöyle bir ayarlama yapalım. Şuradan sen gel abi. Şöyle bir ilerlesin bakalım ne var ne yok, o bir baksın oraya. Oradan para kasıyoruz. Şuraya geç abi, orası çok açıkta. Ama şimdi doğru ya. Bir de buradan gelecek olurlarsa şu şekil. Buradan gelecek olurlarsa çok sıkıntı olur. Şöyle dursan.
Tamam hocam. Artı 5 geliyor. Tamam, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım neredeymiş, ne yokmuş, ne varmış. Kaç tane CV olduğuna bakmadım. O sıkıntı, evet. Bu arada tekrar ya başta söylemeyi unutuyorum benim. Hep sonradan geliyor. Bugün kurban kestiyseniz Allah kabul etsin kardeşlerim. Onun dışında cancağızlarım. O. Allah kabul etsin. Bayramınız mübarek, hayırlı geçsin inşallah. İyi bayramlar efendim. Bunu da belirtmiş olalım. Şurada askeri birlik var. Şurada var mı? Onu düşünüyorum şu an. Şöyle geri çekilsin de. Şunu ayırayım abi ben. Ne kadar? 222 oldu. 222. 90 mıydı ya bizim bombardımanlar? 90 ve 120 idi galiba. Öyle bir hesaplama yaparsak biraz daha kazanırsak çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bizimkilerin morali düşmesin. Moral düşerse sıkıntı. Ya bak şuralarda bir yerde olursa ne ala işime gelir. Çünkü çok daha hızlı bir görüş almış olurum. Zayiat vermemiş olurum. İşime gelir. Vladivostok'ta oraya nasıl gireceğimi bilmiyorum. Vadi şeklinde olduğu için iki girişli. Burası tehlikeli. Neden? Çünkü buradan adam çağırıyor. Malum yani. Yeni gelen adamlar. Sağlam adamlar geliyor. O yüzden biraz sıkıntı. Onun dışında şuradan girmek biraz zor. Çünkü buranın savunması gördüğünüz gibi bir güzel bina ile dolu. O yüzden bakacağız. Oo. Orada helikopterimiz varmış bir tane. Bunun hava savunması, hava saldırısı var mı? Lan hayır hayır. Bunun nereden bakıyoruz? Kurşun sana. Aa, yokmuş. Bu çok kötü işte ya. Şöyle gel bakayım sen. O zaman şöyle yapacağız ifinim. Gel bakayım. Hava savunma götüreceğim oraya bir tane. Oradan onu indireceğiz.
택시 타고 싶으신 분?
367 olmuş. Güzel. Biraz biriksin de. Öyle göndereyim. Aa bir dakika, ne oluyor?
누굴 옮겨줄까요?
Baba baba. Şuna bak. Neyse. Niye bu kadar sakin geçiyor? Ha, şu an hiç anlamış değilim. Şunu tekrar geri gönderelim. Şuradan şöyle.
도착하는 대로 보고하겠습니다.
Gitsin bu. Ondan sonra bir dakika, bu neyle açılıyor? Ha neyse. Gitsin bu, biraz bombardıman alalım. Burası hala daha korumada kalsın. Şu an hiçbir şekilde oynama yapmıyor. Anlamış değilim. Adam mı biriktiriyor? Bazen bilgisayarlar yapabiliyor bunu. Yani adam biriktiriyorsa biraz sıkıntı olabilir. Madem güvenlik önlemlerimizi aldık. Ya da sen ne olur ne olmaz burada dur, dur da olmadı o tarafa alırım seni. Çünkü bir tane CV'miz var. Çok böyle temkinli ilerlemem gerekiyor. 10 dakikamız kaldı. Bu adam galiba zamanı oynuyor. Onu anlamış oldum. Hacım getir şöyle. Aa ne varsa burada varmış ya. Ben şunlardan da alalım. Tamam bir tane daha şundan alayım. Ondan sonra salalım abi. Tamam.
탈 것 필요해?
Vur abi. Of. Oh yeah. Tamam bununla ilerleriz ya.
停止等待敌机的到来。
Aa ne oldu?
我们马上移动到目标地点。
Burada bir yerde. Evet evet evet. Burada bir yerde.
명령 받겠습니다. 就等飞机来了，来了就消灭他们。
Oo, uçakları çıkardı abimiz. Görüş sağlamaya çalışıyor ama.
开火。
Anlamış değilim. Ya beni şuradaki askerlerin yanına çekmeye çalışıyor. Bir tane roketi kaldı. Gidiyor.
司机，快点开！
Neredesin? Şu ön tarafta bir yerde arkayı çekip çekip duruyor.
탈 것 필요해?
Hadi be yavrum. Sen yaparsan yaparsın. Aa, çekiliyor. Neredesin? Neredesin? Hadi.
예. 가능한 빨리 가겠습니다.
Aa, ne oluyor? Aha.
请下达指令。명령대로 하겠습니다.
Oo, ne oluyor? Bir ton bomba bıraktılar. Onu fark ettim. Damağa kaçtı bu adam ya. Oğlum bir görüş alacağız sadece. Gözünü seveyim ya. Öf öf. Burnumuzdan getirtiyorsun ya. Abi adam dağdan geliyor ya. Şaka mısın abicim sen ya? Astroloji ya. Of of. Ha, bir bu eksikti. Adam bir şey gördü mü direkt çıkarıyor ya. Dalga geçiyor abi adam resmen. Neyse. Moralleri bayağı düşürdük. Vallahi ben en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum bence. Ya abi hiçbir şekilde zaten şunları çıkartamıyorum ki. Adam gördüğü an uçak çıkartıyor yani. Senin ne işin var lan orada?
명령 받겠습니다.
Ya git bakalım. Ne varmış ne yokmuş bir bakalım. Muhtemelen helikopter var. Harcayacak bizimkini de.
명령대로 하겠습니다.
Çaktırma. Aa, o ne?
적이 사거리에 들어온다면 우리도 마찬가지란 말이지.
Manyağa bak ya. Harbi manyak bu adam ya.
Oo. Bakayım lan. Aa, helikopter. Yeah. Ha ha bebeğim. Tamam. Moralleri dip yaptık beyler. İşte bu. Bunu istiyorum ya ben işte. Bunu istiyoruz. Tamam, oradan uçak da getiremiyor. Şurası, şuradan adam getirebiliyor. Tamam. Güzel. Kazandık kazandık. Heh, bir şey kalmadı. Tamam şimdi. Şimdi Korsuna bindireceğim abi. Korsundan şu X'inx'i de okuyamıyorum işte. Zing Zin Zing diye okuyacağım. Zin Zing'e göndereyim abi. Şuraya göndermeyeceğim. Burada orayı bombalasam ya ben. Tamam. 50 saniye kalmış ama. Bombalayın hacım. Ya başka yapacak bir şeyim yok. Ya adam çünkü zaten ben buradan böyle araç maraç çıkardım mı direkt uçak kaldırıyor adam. Askeri Allah'tan bir şey yapamıyor. Kazandık abi. Draw değildir yani. Kazanmışız. Draw mu? Neyse abi, içlerinden geçtik her türlü. Bu bir tane lojistik kalmış. Hangisi bu? Brom 2U hangisi oluyor? Ben Brom 2U'yu görmek istiyorum ya. Neyse. Çok iyi abi. Bunu da atlattık. Bakalım ne değişecek haritada. T80 tam Mi 28 Aa, kötü haberler diyor. Oh. Ah. Doğru anladıysam dediğine göre adam en iyi ünitelerini göndermiş. Sanırım şunlar abi. Aynen. Yok, bu değil. Bir tanesiydi ama hatırlamıyorum artık. Adam diyor ki T80'ler geliyor. Ondan sonra ha şu T80 falan buraya aktarma yapmış bak. Hep buraya aktarma yapmış.
O zaman abi bu yerleştirmeyi de sonraya bırakalım. Bu, ya bir kısa bir bölüm oldu. Neden? Ben normalde 3 bölüm atacaktım abi. Hani işte kurban telaşı, bayram telaşı falan. Yani atamadım. Bunu da bayramın birinci günü çekiyorum. Artık akşama mı gelir, yarına mı gelir bilmiyorum. Birinci günü çekiyorum. Siz izleyicilerim videosuz, şu bayramda videosuz kalmayın diye. Evde olsaydım ben her gün bu bayramın her gün çekmeyi düşünüyordum. Ama maalesef hani Yeşilyurt'a gideceğiz. Orada akrabalarım. İnşallah sağ salim gidip geleceğiz ve size videoları çekmeye devam edeceğim. Normalde ben bunu iki tane video ile beraber gönderecektim. İşte neydi? This War of Mine çekecektim dün. Bugün de bunu çekip gönderecektim size. Maalesef dediğim gibi bayram telaşı. Artık kusurum mazur görün. Size ne diyeyim ben artık bilmiyorum ki. Yani bu yetişebildi. Sizin için elimden geleni yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir abi. Beğenmişsinizdir cancağızlarım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olup gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz efendim. Ve paylaşırsanız bana artıdan destek olmuş olursunuz. Böyle değişik oyunlar koymaya çalışacağım. Çünkü hani insanı bir süre sonra sıkıyor. Yani bir süre sonra sıkılıyorum ben de. O heyecanla videoyu çekemiyorum. Başka bir diyeceğim yok. İyi bayramlar, hayırlı bayramlar. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.